Ortalamada her üç insandan birisini etkilediği görülen insülin direnci sendromu, obezite, yüksek tansiyon, yüksek kolesterol ve tip iki diyabet gibi tıbbi sonuçlara yol açabilir. Egzersizden uzak, hareketsiz bir yaşam tarzı ve fazla kalori içeren diyetle beslenme gibi çevresel faktörler de insülin direncinin gelişiminde katkıda bulunabilir. İnsülin direnci riskini daha da artıran faktörler arasında karın bölgesindeki yağlanma, obezite, hareketsiz hayat, ailede diyabet geçmişi, uyku apnesi, karaciğer yağlanması ve polikistik over sendromu en başta gelmektedir. Peki herkesin son dönemde merak ettiği insülin direnci ve beslenmesi nasıl olmalı? Bir numarada basit şeker var. Basit şekerden elinizden geldiğince uzak durun. İki numarada karbonhidratlar. Karbonhidratları tek başına tüketmeyin. Yanında mutlaka süt, yoğurt gibi ya da badem, fındık, ceviz türlerinden bir besin tüketin. Kan şekerinizi kontrol altına almanıza yardımcı olacaktır. üç numarada açlık var. Uzun süre aç kalmayın. Hatta üç ana öğünü hiç atlamayın. dört numarada protein. Her yemeğinizde et, tavuk ya da balık tüketin. beş numarada probiyotikler var. Beslenmenize yoğurt, kefir gibi besinler ekleyin. altı numara baklagiller. Haftada en az bir ya da iki kez baklagil tüketin. Ama sadece öğlenleri tüketmeye özen gösterin. yedi numarada ekmek. Çoğunlukla tam tahıl, çavdar veya tam buğday ekmeği tercih edin. Son olarak ise hareket var. Düzenli spor yapmak insülin direncinin en büyük düşmanıdır. Bunu asla unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.